Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi resim çizen kazanır oynuyoruz.
Arkadaşlar çok sıcak.
Arkadaşlar şu an çok sıcak. Burada klima yoktu. Benim odamda. Şimdi ilk şeyimiz gelsin bakalım.
Misafirler geldi.
Git arkamdan alayım. Böyle bir toka.
Toka.
Arkadaşlar bu şekilde. Şu an iyice inceleyeceğiz. Başlayalım mı? Ama ben şunu bir çıkartayım.
Allah ekber. Kalemim düştü yere.
Sonra bunu bağlayacağız gözüne.
Evet arkadaşlar. Biz bağlayıp gelelim isterseniz.
Yok.
Nasıl?
Bunu iyice bir inceleyelim.
Bağlayıp gelemeyelim. Ben bağlayayım o zaman kameraman. Tamam.
Arkadaşlar.
Kameraman ben bağlıyorum.
Ama ben incelemeden bağlama.
He incele. Kulağı var, gözü var.
Sen de incele. Ya sus.
Bu ne? Evet, tamam. Yeterli bu kadar.
Tamam. Arkadaşlar şimdi tacım böyle tacı da çizebiliriz.
Hadi.
Şimdi gözümü ben inceledim.
<laughs> Tak tak.
Ha, takacak.
Tokadı vuracağım şimdi. Evet.
Arkadaşlar.
Sık sıkı bağlayalım.
Sıkı bağla düşmesin.
Şu anda gözünde değil mi?
Gözüm çok sıkı oldu.
Aynen.
Arada sırada gözümü de çekiyorum. Şimdi sen de gözünü kapat.
Tamam bekle, bu kaç, bu kaç?
Kameraman. 5
Bu kaç?
1.
Evet, ben de kamerayı gözümü kapatacağım.
Ay çok karanlık.
Şş, bak sen benim gözümü elle, ben seninkini. Bekle, kapatamadım. Ha oldu. Sen benimkini elle. Ben de seninkini elle.
Kameraman hile yaparsa söylüyorsun.
Tamam. Evet arkadaşlar, hile yapan söylüyoruz. Ben inceledim. Demin Kübra gözü kapatırken inceledim.
Ucu açık mı? Açık mı?
Açık ikimizinki de açık.
Ha.
Başlayalım istersen.
Başlayalım.
Başlayalım.
1.
<clears throat>
Bir de arkadaşlar kim önce bitirirse 5 tane fazladan sayacak. 1, 2, 3. Başla. Güzel gidiyorum ha. Böyleydi. Böyle.
Allah'ım unuttum ben nasıl? Bak incelemedim de.
Ben inceledim bayağı. Ama yanlar kayık kayık oldu biliyorum.
İnşallah doğru yerlere çizik atıyorumdur.
Bitti. 1, 2, 3, 4, 5. Bitti.
<laughs> Ya! Allah Allah. Bu ne?
Arkadaşlar benimki benzemiş.
<laughs> Allah arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar benimki benzemiş.
Bir de arkadaşlar çok hızlı yapmak yok ya.
Var. Ben de kütüm.
Kiminki hocam? Ya niye açıyorsun? Ha. <laughs>
Ödülüm ben kazandım. Sonunda bir ödül.
Geç. Kağıt ver.
Arkadaşlar ben kazandım.
Öbürü ne?
Arkadan kağıt alıyor. Alacağız şimdi. Ver bana da.
Benimki.
Arkadaşlar aramızda bir sorun oluştu.
Tokadı bir bas.
Çiziklerimiz arkada kalacak ama arkadaşlar bakın. Bu benimki. Şu kulakları.
Arkadaşlar bak.
Şu gözleri.
Benimki. Bak arkadaşlar.
Tüylerini de yaptım. Altı da böyle.
Benimki şu tüyleri, şurada içinde gözleri, kulağında çizemedim. Bir de bununki böyle lollipop mu, dondurma mı bu? Ne bu ya? Ne bu? Ne bu?
Arkadaşlar.
Öbürüne geçelim.
Arkadaşlar geçiyoruz. İkinci şeyimiz bu.
Evet arkadaşlar, bu arada bunun yazılarını yazmayacağız.
Şöyle.
Hakem kararı.
Evet bakın bayağı küçük çünkü ama şunu yapabilir.
Yani ne alsınız ya?
Şu kareyle şu yapılabilir.
Hayır, yapılmayacak.
Şu kare sadece.
Hayır arkadaşlar.
O yapılır.
Hakem izin veriyor ama yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Yapacak mıyız? Yapacakmışız. Ne kafa sallan, evet ya.
İşte böyle. Şimdi nemlendirici abimdi. Ya.
Hadi başlayalım.
Şimdi inceleyeceğiz, dur.
Ben de incelemeden yaptım.
Tamam ben hazırım. Ama şeyimi
Şöyle koyduk mu? Şöyle. Tamam arkadaşlar.
şu an bağladık. Şuraya ha.
Herkes bir şeyini ellesin.
Bağladık.
Gözü kapalı mı açık mı? Bak. Ha, elle kapalı işte. Tamam hadi bakalım.
Kapalı işte.
Arkadaşlar nemlendiricimizi izleyelim.
Arkadaşlar önümüzdeki nemlendirici işleyeceğiz. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Başladık.
İnşallah yamuk oluyor yine ya.
Bitti. 10. Ay 1, 2, 3, 4, 5. Bitti.
Benim de bitti arkadaşlar.
Bitti.
İndirelim isterseniz. Aç aç.
Ay.
Evet arkadaşlar. Kazanan şimdiden belli. Göster, utanıyor galiba.
İkimizinki de benzedi bence.
Arkadaşlar bu da benzediyse yani. Kim ki daha çok benzemiş? Bence benimki. Bence de benimki. Aa, o karesini çizmemiş. Yuvarlağını ben çizdim bak.
Ben şuraya çizmişim karesini. Bak içinde.
Evet arkadaşlar. Hakem kararı kime veriyorsun? Bana mı? Kime? Kübra'nkine görüyor. Karar. Ben mi? Teşekkürler. 1-1 arkadaşlar. Bu yarışma iddialı gider.
Ha, bir de bir şey söyleyeceğim. Şurası boştu, ben orayı tamamladım. Gözüm açıkken.
Oo, bekle arkadaşlar. Hile hurda.
O zaman sen kazandın.
Hile hurda. <laughs> Hile.
Ya ama ben çok sıcakladım.
Evet, ben de çok sıcaklıyorum, nefes alamıyorum.
Arkadaşlar çok sıcak. Bakın arkadaşlar bakın.
Öbürünü alalım. Hani? Öbürünü alalım arkadaşlar.
Çok terledim. Öbürüne geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü çizimimiz. Çok zor bir timsah.
Tismah arkadaşlar. Hop hop.
Bakın arkadaşlar.
İçin çizmeyeceğiz.
Bunun içine bir diş yapıyorduk. İsmini almıştık. Ama için çizmeyeceğiz. Az kapalı bu şekil. Gözleri çizmemize o kadar detaya girmemize gerek yok yani. Şunları çizeceğiz. Bunları çizeceğiz.
Gözleri de var arkadaşlar. Bu bildiği yok cına, çona.
Gözlerini de çizeceğiz. Tamam ya. Şöyle koyalım. Bir inceleyelim ki.
Kamerayı şöyle koydum.
Tamam, inceledim ben.
Siz de görün. Ben de izleyin.
Şu an başlayacağız.
Arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Neydi lan? Çizeceğimiz neydi? Timsah.
Timsah.
Timsah, tamam.
Başlayalım. Başlayalım.
Yalım. <clears throat>
Biz üstünü nasıl çizeceğiz?
İşte oluyor.
Arkadaşlar ben üstünü çizemiyorum ya.
Ben de.
Yine altında kaldım. Ne? Nasıl bir zor bir şey seçmişiz Allah aşkına. Artık elinden geldiği kadar şurası yüksek değildir. Şurada gözler. Şurada nokta nokta şeyler vardı. Burun delikleri. Ya şurada şey vardı. Şurada. Ay
Neydi oğlum bu ya?
önünü hatırlayamıyorum.
Ağzı var mıydı onun?
Yok. Bitti be. O 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay 1, 2, 3, 4, 5.
Benim de bitti.
Bitti. Bu ne Allah aşkına?
Ha! Oha! Ben bunu nasıl çizdim?
Gözü açık mıydı?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Bak ilk şöyle başladım.
Arkadaşlar biz kamera kayıtlarına bakıp geleceğiz. Çünkü bu kadar iyi çizmesi imkansız. İmkansız.
Nasıl? <laughs> Bu ne?
İmkansız.
Ya arkadaşlar.
Kamera kayıtlarına bakıp geliyoruz. Arkadaşlar bakamadık. Ha hile yokmuş diyorlar.
Arkadaşlar ben hatta ilk şuradan başladım. Kötü olduğunu düşündüm. Sonra bak hatta şöyle geçtim. Şöyle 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 yaptım. Ben 2. Demin ki başka kim aldıydı? Ben. 1-1 mi?
2-1.
2-1 oldu.
Ben de arkasına çizerim.
Kareli Kübra. Şimdi ne var baba?
Arkadaşlar son bir çizimimiz bir de son.
Timsahı nasıl çizdin Allah aşkına ben? Neden lan?
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Sıradaki çizimimiz cüzdanım. Ama bunun içinde param yok.
Fakirin gözü kör olsun.
Boncuklarımı koymuştum. Bu şekil. Boncuklarımı koymuştum. Şimdi bunu çizeceğiz ama çok kolay.
Haydi geç. Koşma.
Arkadaşlar bir inceleyelim biz. Dur.
Kawasaki ZX-10 geliyor. Şşş. Evet arkadaşlar bu kadar inceleme yeterli. Bu ne lan? Para yok mu bunun? Evet arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar siz de şöyle bir inceleyin de bize doğru.
Arkadaşlar.
Gözüksün bize doğru mu yapsın?
Yok. Arkadaşlar ama ağzı çok zor bunun gözü.
İşte.
Bence oralarını yapmayalım.
Sadece
Riske girmeyelim.
<laughs> ben riske girmek istemiyorum.
Bu arada arkadaşlar son videomuzda denizde vlog yapmıştık. Ama çok eğlendik.
Evet arkadaşlar baş.
Ben de.
İlk benim kapatıyorum yine. Şşş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah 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 Allah.
Görmüyorum. Bak.
Sıkacağım çok az. Çok az sıkacağım. Çok az. İyi mi? İyi mi? Tamam.
Aa.
Ya yalan da çocuk senin de.
Heh.
Ha, gördün mü şimdi? Ya bu ne ya? Oo! Altından görüyor arkadaşlar ya.
Ağzına alın.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Baş. Bak sen bana bak bir. Bak elle.
Hı hı.
Tamam ben seni gördüm. Hadi arkadaşlar baş. La sen. Kalem açma açmamış. Yuvarlak bir şey. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var.
Bitti.
Benim de cırcırını açacak mıyız? Bekle bitmedi. Cırcır. Sen açabilirsin. Şurada. Tamam bitti. Başlasın. Aç. Bekle.
Ya ama.
Aç. Bilmiyorum. Bir de benimkini arkadaşlar. Ben bunlar çizdim. Cırcırı. Oha, ben cırcırını buraya çizmişim. Cırcırını şöyle çizecektim. Evet arkadaşlar, 3-1 yeniyorum.
3-1 yıkıldık. En önde gidiyordum ne güzel. Ama yıkıldık.
<laughs> Pardon. <laughs> Kübra'nın defterini yuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey yazmak istiyorum. Abimden gizli. Sizin için. Arkadaşlar.
<laughs> Bakma. Bakma sen.
Arkadaşlar bir gelin ama.
<laughs>
Gözüküyor. Arkadaşlar.
Aa!
Arkadaşlar. Ya! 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 Arkadaşlar en son ben size göstereceğim.
Ya beni çekemeyen anten taksın. Kübra. Aa! Ben okuyabilirsin inşallah.
Arkadaşlar evet. Çekeyim. Hayır doğru olmaz. Yok hayır.
Ya biliyorum okuyacağım.
Bitiyor taşıyor. Ya! Bakamazsın diyorum. Ben zevkine bakmadım ya.
Tamam. Arkadaşlar bu masanın hakkını verdik.
Ya!
Kapansın ya. Kırılsın ya. Kapanış.
Ben hiçbir yıkıldım.
Yıkıldığı için ağladı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yine bir videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar merak etmeyin. Yarın Aquapark vlog geliyor.
Arkadaşlar Aqua Part videosu gelirse 100.000 beğeni istiyorum arkadaşlar. Abi şimdi videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar 100.000 beğeni çok.
Abone olun. 10.000 beğeni. 10.000 beğeni. Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar siz 5 beğeni atsanız yeter.
Hayır, 10 beğeni. 10, 10, 10.
10 beğeni.
Arkadaşlar abone olmayı ve zil basmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı, tintine basmayı unutmayın.